altı Şubat depreminde e, maalesef burada depreme maruz kaldık. Çok kötü günler yaşadık. E, hemen akabinde enkaz çalışmalarımız bittikten sonra ölenlerimizi, yaralılarımızı, e, ölenlerimizi defnettikten sonra daha doğrusu diyeyim, biz Balıkesir'in Bandırma ilçesine misafir olduk bir dört ay kadar. E, Allah razı olsun, orada insanlar bizi zor zamanlarımızda hiç yalnız bırakmadılar. Ee, onun için e, Balıkesir halkına ve Bandırma halkına e, şükranlarımı sunuyorum. Bugün Adıyaman'a gelen bu e, heyeti özellikle görmek istedim. Özellikle de bu haberi yapan e, Ahmet abimize e, teşekkür etmek için geldim. E, tekrar şehrimize döndük. Burada hiçbir şey eskisi gibi değil. Maalesef e, eski günlerimizi de çok arayacağız gibime geliyor. E, tekrardan e, Balıkesir e, Sayın Valimize, Balıkesir Belediye Başkanımıza, e, Bandırma Kaymakamımıza ve e, Belediye Başkanı Tolga Tosun Bey'e, e, gazeteci ablamız Esra Güven ablamız vardı. Sağ olsun bizimle çok ilgilendiler. Ayaz Nakliyat yetkilileri Sait ve Meltem Aydınkaya ve daha ismini hatırlamadığım birçok dostluklar edindik orada. Hepsine selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Bütün Bandırma halkına sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkürler.